Senden sonra kalbimi, kalbimi seninle birlikte gömdüm. Acınla ben bir viraneye döndüm. Gözyaşımla başlar, gözyaşımla biter her günüm. Sen bu dünyada olduğuma bakma. Yaşarken öldüm, yaşarken öldüm yavrum. Senden sonra, senden sonra. Bütün mevsimler kıştır kuzum bana. Hiçbir şey, hiçbir şey teselli olmaz acına. Alışamadım, alışamadım ben hiç yokluğuna. Sen bu dünyada olduğuma bakma. Sen bu dünyada olduğuma bakma. Yaşarken öldüm, yaşarken öldüm yavrum. Senden sonra, senden sonra, senden sonra. Kaybolup gitti yaşama sevincim. Hüzünlüyüm ben, hüzünler her şeyim. Kaybolup gitti yaşama sevincim. Hüzünlüyüm ben, hüzünler her şeyim. Anayım ben kuzum, dayanmaz yüreğim. Sen bu dünyada olduğuma bakma. Sen bu dünyada olduğuma bakma. Yaşarken öldüm, yaşarken öldüm yavrum senden sonra, senden sonra, senden sonra. Kimseler beni hiç, hiç anlamıyor. Sensizlik bir volkan, içim yakıyor. Benim gibi, benim gibi sana kimse yanmıyor. Sen bu dünyada olduğuma bakma. Sen bu dünyada olduğuma bakma. Yaşarken öldüm, yaşarken öldüm yavrum. Senden sonra, yaşarken öldüm yavrum senden sonra. Sen bu dünyada olduğuma bakma. Ben yaşarken öldüm, ben yaşarken öldüm yavrum senden sonra, senden sonra.